Ankara'da alkollü bir sürücü sokak kısıtlamasını ihlal etti. Bununla da yetinmedi. Polisin dur ihtarına uymayıp kaçtı. Kovalamaca sonunda yakayı ele veren sürücü polislere hakaret edip tehditler savurdu.
Çoluğumla çocuğumla ziyaret etmeyen şerefsiz.
Beni tehdit edemez. Ben görevimi yapıyorum kardeşim.
Etmiyorum, etmiyorum, etmiyorum kardeşim.
Ben görevimi yapıyorum kardeşim.
Çoluğumla çocuğumla elini öptüreceğim, rezil olacağım, utanacağım.
Neyin varsa göster orada.
Sokağa çıkma kısıtlamasını ihlal etti, polisin dur ihtarına uymadı. Yakalanınca tehditler savuran sürücünün alkollü olduğu anlaşıldı.
Anahtarı al verme.
Götürün lan.
Görüntüler başkentten. Çankaya ilçesinde ters yönde seyreden bir aracı polis ekipleri durdurmak istedi. Polisin dur ihtarına uymayan araç sürücüsü Mehmet K. otomobiliyle kaçmaya başladı. Yaşanan kovalamacanın ardından yakalanan sürücü polis ekiplerine hem hakaret etti hem de direndi.
Kıllığına beni burada durduruyor. Kıllığına bak, beni takip de etmedi.
Alkollü sürücü kendini evime gidiyordum diye savundu. Yakalandıktan sonra olay yerine telefonla eşim dediği kişiyi çağırdı. Aracı eşinin kullandığı yalanını söyledi.
Evine gideceğim. Niye durdurdu? Eşim aracı kullanacaktı.
Alkollü sürücü polis ekiplerinin telefon konuşmasına şahit olduğunu ise hesaba katmadı. Eşinin yalanına ortak olmak için olay yerine gelen kadını polis ekipleri işte böyle karşıladı.
Gideceğiz diye çıktım evden. Geç arkasından çıktım. Ne yapayım ben?
Telefon görüşmesine şahit oldum.
Tamam, bayan memur gelsin.
Sonrasından çıktım yani.
Bu sırada öfkelenen alkollü sürücü önce basın mensuplarına sözlü hakarette bulundu.
Sen nesin? Gazeteci. Kimliğini gazetecisin. Çem kabak kabak. Ayıp.
Daha sonra görevini yapmakla yükümlü olan polis ekiplerine hepinizin evine geleceğim diyerek tehditler savurdu.
Çoluğumla çocuğumla ziyaret etmeyen şerefsiz.
Beni tehdit edemez. Ben görevimi yapıyorum kardeşim.
Etmiyorum, etmiyorum, etmiyorum kardeşim.
Ben görevimi yapıyorum kardeşim.
Çoluğumla çocuğumla elini öptüreceğim, rezil olacağım, utanacağım.
Neyin varsa göster orada.
Gözaltına alınan sürücünün daha önce de alkollü araç kullanmaktan ehliyetine el konulduğu öğrenildi.
Şefim bırak.